Niye geldik buraya? Kenan Bey'le ne zaman görüşebileceğim? E böyle iyi güzel rahat da tam olarak ne istiyor benden? Niye vazgeçtim beni vurmaktan? Hı? Niye yaşıyorum hala ben?
Ömer. Ramiz, Ezel, hapishane, hastane, kumarhane. Bir tane cevabı var bunların.
Neymiş?
Bunun için yaşıyorsun hala Cengiz. Bul diye.
Bulunca ne olacak?
Bulunca Ramiz bizim olacak. Sen de kimi istiyorsan senin olacak.
Kimi istersen mi? Oğlumu istiyorum. İyi güzel de polis hala arıyor beni. Doğru mu böyle ulu orta?
Saklanacaksan kalabalığa saklanacaksın. Kalabalıkta herkes birbirine benzer. Sırf saklanmak için de değil.
Başka ne?
Avlanacaksan da kalabalıkta avlanacaksın.
Sen öyle mi yapıyorsun?
Ben resimde gördüğümü çıkarıyorum kalabalıktan.
Al şunu eline, dola beline.
Zar mı tutuyorsun ya sen?
E tabii. Asıl soru, ben zarları tutarken sen ne tutuyorsun?
Ulan.
Kaldığı yerden ben devam edeyim.
Hı hı. Sana bir şey soracağım. Kıbrıs'taki son oyunda yenmiştin aslında değil mi? Hı? üç dört milyon dolar verdin. Neler aldın karşılığında? O beni krediye yolladığın müdür de senin adamın. Hı? Ne varsa kapatacaksın komik bir rakama. Doğru muyum? Hı? İyi dümen ha. Allah için iyi dümen. Para için ha. Her şey para için değil mi?
Ömer bir gün ne dedi biliyor musun? Nereden bileceksin ki? Hiç ziyaretine gitmedin tabii. Dedi ki, hepsini pişman edebilirsin. Cengiz'i edemezsin. Cengiz mahallenin kötü çocuğu. Kara kedisi. Dedi ki, benim için ona bir şey der misin? Oynamayacağım mı?
Ne dedi?
Teşekkür et benim için ona dedi.
Niye?
Büyüttüğü için tabii. Kendi oğlu gibi davrandığı için. Ben yokken oğluma baktığı için.
Eyşan mı söyledi?
Bunu Ömer söyledi.
Sana mı söyledi? Nerede konuştun ki onunla? Yani biliyor muymuş? Nasıl bilecek ki?
Eyşan o yüzden çocuk istemiyordu demek. Başka çocuk istemediğinden değil. Senden çocuk istemediğinden. Polis molis dikkat çekeceksin şimdi Cengiz.
Nereden biliyorsun Ömer'i? Ne alakan var? Ne görmüyorum ben?
Sonunu. Engelleyemeyeceğin sonunu. Benim dediğin hiçbir şey senin değil. Hepsini çaldım. Hepsini geri vereceksin.
Kimsin sen?
Ona da geleceğiz. Ama önce Mars.
Sana ne Ömer'den? Hı? Sadece paraysa bu kadar sana ne Ömer'den? Ne yaptımsa yaptım, sana ne?
Onun da sırası geliyor.
Ailesinden sana ne? Onları ben tanıştırdım seninle. Onlar niye umurunda?
Kimse umurumda değil. Onları da hepinizi de kullanıyorum sadece.
Bunlar ne o zaman? Dün git sevdiklerine deyince neden hemen o eve koştun? Hı? Ne görmüyorum lan ben?
Kimse umurumda değil Cengiz. Kimse.
O zaman boşuna ayarlamışım ben bunu.
Pardon hocam, benim araba yolda kaldı da çok da acelem var. Bir el atar mısın?
Yani fazla anlamam ama. Nerede?
Şu köşeye dönünce hemen şurada. Bir tek gitsen yeter.
Gitme, gitme.
Tamam, bir bakalım.
Eyvallah, sağ ol ya.
O çocuk senin de kardeşin değil miydi?
Ha evet. Ama artık o kadar çok sevmiyorum onu. Aramazsam eğer iki dakikaya...
Cengiz.
Sana ne? Senin umrunda değil ki. Umrunda mı yoksa? Niye umrunda? Ah, boş ver. Zaten bir dakika kaldı.
Cengiz.
Ömer'le Ramiz'i anlatacak mısın bana? Onlarla ne alakan olduğunu anlatacaksın değil mi? Hı? Ha, anlatacağım dediğin gibi geldi bana. Hı?
Anlatacağım, tamam anlatacağım.
Bırak çocuğu.
Hocam çalışmayacak bu. Ben bir taksi atlayayım yetişeyim en iyisi. Sağ ol.
Eyvallah usta. Bir şey yapmadık ki.
Akşamüstü ofise gel Ezel. Ha. Benim için küçük bir şey yapıver. Oğlumu getiriver bana.